Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den önemli bir yüz yüze eğitim açıklaması geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, açık alanlarda maske zorunluluğunun kaldırıldığını ifade etti ve okul bahçelerinde de öğrenci ve öğretmenlerin maske kullanmayabileceklerini anlattı. Koronavirüs salgınının gündemden çıkması ve hayatın olağan akışına devam edilmesi temennisinde bulunan Bakan Özer, okullarımız öğrenme ortamının ötesinde çok büyük anlamları olan kişisel gelişimin olduğu mekanlardır. Tüm önlemleri aldığımız zaman okullar aslında toplumdaki en güvenli ortamlar oldu. Bu dönemi yüz yüze eğitime ara vermeden yüz yüze eğitimle tamamlayacağız inşallah ifadelerini kullandı Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamada. Ve e, yapılan açıklamalarda şunu da belirtelim ki geçtiğimiz yıllarda güney sınırımızda, şimdi ise kuzey sınırlarında maalesef insanlık dramı yaşanıyor dendi yapılan açıklamalarda ve eğitime dair de eğitimde fırsat eşitliği açıklaması geldi yapılan açıklamalarda ve biliyorsunuz ki iki koronavirüs vakası tespit edildiği zaman sınıfların kapatılmayacağını da Milli Eğitim Bakanı Özer e, duyurdu. Çünkü e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılının Eylül ayı ile öğrenciler yeni döneme başladı. beş gün yüz yüze eğitimiyle birlikte ve eğer ki bir sınıfta iki pozitif görünürse o sınıfta, o sınıf daha doğrusu kapanıyordu ve öğrenciler yaklaşık on gün karantinaya alınıyordu. Ancak bu uygulama kalktı ve artık e, sınıflar kapanmayacak. Ne kadar pozitif çıkarsa çıksın sadece o öğrenci veya öğretmen e, karantinada kalacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bununla alakalı da açıklamalarda bulunmuş oldu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.